Yıldız'cığım nasılsın?
İyi işte, iş güç koşturma.
Oh oh, iyi oldu da. Genç kızsın yani sonuçta. Aslında o kadar da genç değil de tam erişkinlik yaşı.
Senin nasıl gidiyor kelle paça piyasası falan?
Ya Yıldız, ben seninle bir konu konuşmak istiyorum.
Heh, siparişler de geldi.
Tamam oğlum bırak biz hallederiz onları. Okey. Okey sen bırak biz halledeceğiz onları. Okey oğlum bıraksana biz halledeceğiz diyorum ya.
Ya tamam.
<clears throat> Yıldız'cığım, şimdi benim senden...
Kar geliyormuş biliyor musun? Kar geliyormuş. Tam bahar geliyor derken olacak iş değil.
Bahar evet. Yeni başlangıçların mevsiminde diyebiliriz.
Bütün mevsimler birbirine girdi ya. Vallahi dünyanın sonu geliyor.
Elon Musk onun için geleceği başka gezegenlerde görüyor Yıldız.
Hah! Süper konu. Elon Musk'tı, Mark Zuckerberg'ti. Ya ben senin bu konularına bayılıyorum ya. Anlatsana biraz.
Vallahi misal Mark Zuckerberg'in az bilinen bir özelliği.
Hı. Nedir?
Hanımıyla daha 20 yaşındayken tanışmış ya.
Hadi be.
Yani erken bir yaş gibi görünebilir. Ama hayat kısa. Evdi, eşti, bu konular çok mühim. Erken yola çıkan yol alır derler.
O değil de Bill Gates yerde 500 dolar bulsa eğilip almak için harcadığı zamanda daha fazla para kaybediyormuş biliyor musun? Ya ne para var bu adamda da be. He?
Bill Gates dedin de onun hanımı da Bill'le tanıştığında daha 22 yaşındaymış ya.
Heh, anlat. Ay ne biçim insanmış bunlar ya. Köylü gibi. Çeşme başına falan mı tanışıyormuş bunlar?
Sen de neredeyse 22 oldun değil mi Yıldız?
Acık modadan konuşalım ya. Ha? Baksana ev eşyaları falan var. Böyle çanta falan ha. Biraz onlardan konuşalım mı?
Tabii. Aldığım gözlüğü takıyor musun?
Evet, çok şık, sağ ol.
Güle güle tak. Titanyum demişlerdi onun için hatırlıyorsun değil mi?
Çok güzel gözlük.
Ayrıca polarize cam boru değil.
Evet.
%100 UV blokajı yapıyor gözlük.
Ay bir gözlük hediye ettin. Gözlüğü sen icat etmiş gibi hava atıyorsun Talip ya.
<laughs> Ya ne kızsın ya Yıldız.
Çok güldün.
Vallahi bana Talip abi demediğin her an benim içime bir umut, bir neşe geliyor biliyor musun? <clears throat> Ya Yıldız, benim senden konuşmak.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Kalkalım. Biraz dolaşalım. Benim bacaklarım uyuştu. Neden? Çünkü ben gelişme çağındayım. Benim kemiklerim uzuyor ya, ondan bacaklarım uyuşuyor. Hadi kalk. Hadi kalk, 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 kalk.
Ya o kadar para verdik, bari pastayı falan yedik ya. Kardeş hesap getirsene bize.
Talip abi, Allah'ın aşkı için abiye laf etme. Sabahın köründe adını hatırladıma şükret ya. Öğlende. Aslında biraz işim var benim ya.
Ya hayır, şu meşhur çiğ var ya sizin orada. Oraya gidelim mi diyecektim.
Çiya mı? Harbi mi? Evet, tamam. Ben aslında işlerimi ayarlarım ya. <laughs> Yani madem o kadar plan yapmışsın, kırmayayım seni. Talip. Çiya.
Üstü kapalı soygun bu ya.
Efendim?
Hiç. Gıda fiyatlarına hakim olduğumdan kâr marjını hesaplıyorum otomatikman. Mesleki deformasyon.
Neyse, ne yiyeceksin?
Vallahi ben bir kuver alayım, en uygunu.
Kuver diye ekmekle suya diyorlar yalnız.
Biliyoruz herhalde Yıldız'cığım, şaka yapıyoruz. Benim kendimin de restoranım olduğundan o kadarını bilelim yani.
Seninki restoransa burası ne? Yani burası restoransa seninki ne?
Benim mekanım otantik bir lokal. Her neyse Yıldız. Ben sana aslında başka bir konu konuşmak için...
Makarna. Ben makarna yiyeceğim. Porçini mantarlı spagetti. Evet.
Et ye ya. Vallahi aynı fiyat. Hem biri hamur, ötekisi en azından proteindir yani.
Ama makarna istiyorum.
Et ye ya, vallahi çok günah. O kadar para. Bak mesela ne diyor? <clears throat> Ha. Dana pirzola, yanında da brokoli ve patates rüştü diyor.
Patates rüştü.
Evet.
Patates rüştü, brokoli selami, <laughs> mantar bekir. Böyle bizim mahallenin bitirimleri diyorsun.
Yıldız sen neden bahsediyorsun ya?
Patates röştü o.
Ha. Rüştü rüştü. İki harf için kalbimi ortadan ikiye ayır. Vallahi bravo Yıldız. Vallahi nerelere getirdim bak seni Yıldız ha.
Sağ ol.
Yalnız bu rüştü de bayağı iyiymiş.
Afiyet olsun.
Sağ ol sana da. <clears throat> Şimdi Yıldız'cığım, insanın geleceğini planlaması çok önemli. Babam hep derdi ki, işini, evini, eşini iyi seç. Bu bağlamda
Et. Et nasıl? Ha? Yanında da ıspanak. Ay biliyor musun geçen gün spor salonunda söylediler. Ispanakta aşırı magnezyum varmış. <laughs>
Magnezyum?
Hı, kaslar için. Sen hangi mineralleri seversin Talip?
Yıldız, biz niye şu an magnezyum konuşuyoruz? Yani güzel bir element, kendisine lafım yok da. Nereden çıktı yani? Ben sana başka bir soru soracaktım.
Asıl benim sana bir sorum var. Barbara Streisand ölen köpeğini klonlatmış.
Hayırlısı.
Sorum şu. Sen klonlatabilsen ne klonlatırdın?
Para herhalde.
Hayal gücüne hayranım.
Niye ya? Pratik düşünüyorum. Yani parayı klonlatırsın, sonra istediğini alırsın.
Kalpazanlık deniyor zaten ona.
Yıldız, biz şu an ne konuşuyoruz ya?
Genel kültür. Ne yani, benim genel kültürüm olamaz mı? Tamam, üniversite okumadım ama bir vizyonum var benim sonuçta.
Estağfurullah. Böyle bir şey dedim mi? Demedim. Sen benim için her zaman en değerli yerde olan, gözümden sakındığım.
Talip, hızlı ye. Hızlı hızlı ye. Bak eve geç kalıyorum. Vallahi laf edecekler ha. Hey, hızlı hızlı ye. Kızar sonra babam kızar. Hayır.
Yavaş yavaş boğulacağım.